Sen şimdi yanıma geliyorsun. Öğrencin gelmiş.
Oo, iyi. Öğrencilerim gelmiştir. Hemen okula gitmeliyim. Sağ das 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 sağ das das das. Anam. Ne kadar şişkoyum ya. Koşarak geliyorum. Kapıyı açık bırakmışlar. İlk. Lan onu şişkolar. Ne yapıyorsun lan? Kırro.
İyiyim hocam.
Lan burayı sen mi kırdın? Allah belanı vermesin. Gel lan şu kitabı okuyacaksın. Ödev. Al lan.
İstemiyorum hocam.
Teşekkür ederim hocam. Amına kodum manyağı.
Anlamadım hocam.
Alma o zaman. Aman, ödev yok sana. Sıçmaya gidiyorum ben. Ben tuvalete gidiyorum evlat.
Yapıyorum çocuklar.
Yap anne.
Ben gidiyorum.
Tuvalet, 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 yo.
Ben şimdi
Aa, sıçtım. <laughs> Öğrencim beni bekliyor. Ana. Okuldan kaçmış lan. Acımasız kopak. Aha gördüm onu.
Bir saniye.
Ben onun yanına kestirmeden gideceğim.
Hapise ettiler beni. Hapise. Hocam beni hapse etti.
Pislik çocuk.
Hayır hocam beni hapishaneye ettiler.
Kal burada. Amına oğlum. Şişko çocuk.
Hocam şimdi
Bir dakika arkadaşlar geliyoruz.
sen şimdi orada
Pislik çocuk orada kal. Aç kal. Nasıl kaçmayı düşünüyorsun pislik?
<laughs> sen git. Sen öğrencilerle konuşuyormuşsun.
Öğrencim. Haha. Bütün öğrencilerimi öldüreceğim. Aha. Aha. Kaçmaya çalışıyorlar. Kapıyı kırıyorlar. Lan vuruyorlar. Lan kapıyı mı kırıyorlar? Lan.
Hayır. Hayır. Sen göremiyor.
Koş koş koş.
<laughs>
Lan. Eyvah. Lan bu kapıyı mı kıracağız lan? Kaçma pislik çocuk.
Hocam hocam. Benim istedim. Görüşürüz.
Aman oğlum çocuğu.
Kır. Gel buraya, kapıyı kıracağım. Gel buraya. Elim kırıldı. Gel buraya. Geliyorum lan, geliyorum lan. Lan neredesin lan? Lan koşarak geliyorum, Allah cezanı vermesin. Allah belanı vermesin. Koş koş koş. Bacağım ağrıdı lan. Nerede bu çocuk ya? Gerçekten yok ya. Hayır. Lan. Hey çocuk, gördüm seni. Gel buraya.
Gelmeyeceğim. Hocam eve gel. Ben sana sürpriz göster.
Aa, geliyorum çocuk.
Ben sen
Bak çocuk.
huzuru alma.
Kılıç için teşekkürler çocuk.
Bak burada da var. Gel üst katta da sana göstereyim. Tuvalette önce işeyeceğim.
Oo, hadi gel televizyon izleyek.
Temizle ben yanıma.
Oo, çok güzel televizyon programı var lan. Çocuk sen zengin misin çocuk?
Gel bir yanıma işediğimi gör.
Oo, jacuzzi. Oh yeah.
Banyoda yap.
Oo, wow, uçuyorum lan. Açılan uçacağız. Çok pis koktu. Bunda ne var lan? Tutmak için. Çocuk hadi saklanma. Sayıyorum. Ama evden dışarı çıkma çocuk.
Sen ama nerede olduğumu anlama, tamam mı?
9 10. Tam saydım. Dananat, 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 dananat. Yukarı nasıl çıktı lan bu çocuk? Buradan mı? <laughs> Bulacağım seni pislik çocuk. Dananat, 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 dananat. Seni bulursam çok kötü yapacağım. <laughs> Gel benimle.
Kıyam.
Çocuk benimle gel. Gir şuraya çocuk.
Geliyorum hocam.
Bekle. Bekle ben. Orada beklemen gerek. Beklemezsen seni döverim.
Arkamı dön.
Sana dayak atarım. Bekle. Sana bir sürpriz var. Senin kısmetin var.
Hocam şimdi ben buradan kaçıyormuşum.
Ali dur be. Dur lan çocuk. Kapıları kır çocuk. Çocuk kapıları kırman gerek. Bakalım ne kadar güçlüsün.
Aferin.
Ha, hocamın elmas kılıcı var. Bana da verin.
Bakalım ne kadar güçlüsün çocuk. Şimdi çocuk oraya gir. Bunları da kır bakalım çocuk. Ha ha, vurayım mı? Vurayım mı çocuk? Kırma lan. Kırma çocuk. Kırma çocuk. Kırma çocuk. Kırma çocuk. Lan demir kapıyı ne ara kırdın? Lan sen bu kılıcı hak ettin oğlum. Gel çocuğum, yüzmeye gidelim.
Tamam hocam ama dışarıda kartları takacağım.
Kaydırakta öldürürüm seni, gel buraya amına oğlum hayvanı.
Hocam hadi.
Gel lan buradan çıkıyoruz manyak. Eve daha yeni geldim, ondan daha iyi biliyorum. Lan fail mı? Yok lan, aferin lan bana. Harbi diyorum fail. Lan yanlış gelmişiz lan. Lan fail uğradım lan. Lan aç lan. Bana da aç lan. Ben geçtim. Nereden gidiyoruz lan? Buradan mı?
Ver ben seni götüreyim.
Ben giderim lan. Bak çıktım. Göt.
Hocam beni bekleyin.
Havuz nerede çocuğum?
Ver göstereyim sana.
Havuz nerede çocuğum? Havuzu falan sen yaptın Ali. Havuz nerede? Aa, havuza bak, çok güzel. Oha, havuzu çok güzel yapmışım lan.
O yandan mısın? Bak bu yandan mı gittin?
Oha, kaydırağı da var. Evet.
Sakın sakın kırma.
Oh cumblom. Oh cumblom.
La la la.
La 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 la.
La la la.
Sen şarkı söyleme bebeğim.
Ben şimdi su kaydırağından kaymak için şeyden merdivenlerden çıktım.
Yavrum benim. Ben en yukarı çıkacağım.
Çık. Bak ben nereye çıktım.
Bekle.
Balkondayım.
Atlama da.
Dur bekle, yanına geliyorum.
Ha manyak.
Yanına geliyorum.
Oo cum. Oo çok güzel lan çocuk. Kaç para verdin buraya?
90.
Amına fakir iş lan. Ben bu olsam bu havuza 100.000 lira verdim. Bak Ali bak, ben aşağıya çıktım. Çocuğum. Hadi 1, 2, 3.
Çum.
Ben daha önce atladım çocuk. Ben şimdi bu tarafa çıkacağım çocuk. Buraya çocuk.
Bu yana.
En aşağı çıktım çocuk.
Ben hocam bekleyin bekleyin.
Oo, cum. Hadi gel çocuk, yüzme yarışı yapalım. Hem de ta burada. Çocuk.
Bu yandan geç.
Gel çocuk.
Ben bu yandan arkadan gideceğim.
Bu arada arkadaşlar film keseyim, bir şey söyleyeceğim. Bu map'i biz yaptık. Gerçekten 10 günümüzü aldı.
Oh yeah.
Ölümüz çıktı. Ölümüz çıktı Minecraft. Neyse. Filme devam. Ben kazanacağım çocuk. Çocuk. Çocuk gidiyorum çocuk. Çocuk çok hızlıyım. Çok hızlı. Vay, yağmurlu havada yüzüyoruz. Ne kadar psikopatız ya.
Hadi eve gidelim biraz ıslanmadan.
Uuu, ben yüzeceğim. Sen git.
Hocam çok yoruldum ben.
Tamam çocuk. Ben eve buradan gireceğim çocuk.
Gözlerim kararıyor. Hocam girme.
Girdim artık çocuk.
Ya buradan mı ya? Camımı kırdı ya. Camımı kırdı ya. Evim camı kırdı ya.
Özür dilerim çocuk. Çocuk evin çok güzel çocuk.
Neden kırdın evim camımı?
Özür dilerim çocuk. İstemeden oldu çocuk. Çocuk. Çocuk beni yakalayamaz. Çocuk beni yakalayamaz.
Ben ya da sen kur. Burada şey kur.
Çocuk beni yakalayamaz. Çocuğu öldürdüm kaçtı. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Filmi beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bye bye. Yemek istiyorum. Bu neymiş?
Bak ben yiyecek yerine yemek yiyorum.
Bye bye. Dur lan bu ne? He. Bye bye. Lan. Bye bye.